Eski laptoplarınızdan çıkarttığınız kamera modüllerini attıysanız çok üzgünüm çünkü bugün bundan bir webcam yapacağız. Peki nasıl yapacağımıza isterseniz hızlıca girelim. Laptopunuz bozuldu ancak parçalarını değerlendirmek istiyorsunuz. Ya da bir webcam'e ihtiyacınız var ve benim gibi geniş bir hurdalığınız var. Şöyle bir webcam modülünü laptopunuzun ekranından çıkartıyorsunuz. Ben bunun için birazcık hurdalığıma daldım. Hurdalıkta ufak tefek bir araştırmanın ardından bu webcam modülünü bulabildim arkadaşlar. Webcam modülünü bağlamak bir çıt meşakkatli ama meşakkatli olan tek tarafı var. O da doğru pinleri bulmak. İhtiyacımız olan pinler artı, eksi ve data artı, data eksi pinleri şeklinde. Biliyorsunuzdur USB pinleri bu şekilde çalışıyorlar. Daha doğrusu USB 2.0 pinleri bu şekilde çalışıyorlar. Bizim laptoplarda kullandığımız webcamlerde normal bir USB webcam gibi çalışıyor aslında. Yani yine aynı pin yapısına sahipler. Sadece tespit edilmeye ihtiyaç duyuyorlar. Peki hızlıca bakalım nasıl tespit edeceğiz? En kolayı aslında eksi pini. Eksi pini bulmak için multimetremizi ötecek modda, yani kısa devre moduna getiriyoruz ve multimetremizde bu bakır ya da altın rengi olan vidaların geldiği yerlerin köşesine değdiriyoruz. Orası her zaman toprak. Ondan sonra tek tek kabloların uçlarına değdire değdire toprağı bulmaya çalışıyoruz. Kısa devre olan kablo toprak kablomuzdur. Bazen birden fazla da olabilir bu toprak kablosu. Ancak dikkat edin, tam kısa devre olması gerekiyor. Tam kısa devreyi elde ettik. Yani toprak kablomuzun rengini bir köşeye yazıyoruz. Eksimiz olacak. Şimdi artı kablomuz bir çıt daha meşakkatli. Regülatör ya da transistör şeklindeki 3 bacaklı arkadaşı buluyoruz. Onun tekte kalan bacağına multimetremizin bir tarafını değdirip diğer taraftan kabloları denemeye başlıyoruz. Kısa devre olan kablo da pozitif kablomuz. Ardından data eksi ve data artı kablolarımızı bulmamız gerekiyor. Bu işin en kolay kısmı çünkü birbirine dolanmış şekilde oluyorlar. Genellikle sinyal gürültüsünü azaltmak için. Şimdi elimizde neler var? Artı net, eksi net, data eksi ve data artıdan çok da emin değiliz. Ama ters bağlamamız, yani data eksi ve artıyı ters bir şekilde bağlamamız büyük bir sorun değil. Bilgisayarımız dönüp diyecek ki ben bu cihazı algılamadım. Onu derse de ne yapıyoruz? İkisinin yerini değiştiriyoruz. Tabii ki bu risksiz bir operasyon değil. Yani bilgisayarımıza hasar verme ihtimalimiz var. Bu yüzden daha ucuz bir cihazla önce denemenizi öneririm. Ben ne yaptım? Bir Raspberry Pi'ye bağladım ve bu Raspberry Pi üzerinden kontrol ettim. Cihazla bağlantılar doğru mu? Bir kısa devre, bir arıza var mı? Bir soruna ulaşıyor muyum diye. Pinlerimizi belirledik. Hangisi data artı, hangisi data eksi, eksi artı hepsi belli. Alıyoruz elimize bir tane dişi tip C soket. En azından ben öyle yaptım. Siz direkt USB kablosu üzerine de bırakabilirsiniz ama ben daha böyle kompakt, şirin bir şey olsun istedim.
Ama mantığımız birebir aynı. Bu USB tip-C soketin üzerinde de VG yani V voltaj artı, G ground yani toprak eksi ve data eksi data artı pinlerimiz var. Bunları güzelce, nazikçe, şirince lehimliyoruz. Önce tabii ki de kablomuzu, sonra da pinlerimizi lehimle kaplıyoruz ki lehim işlemimiz hızlı ve pratik olsun. Ardından hızlıca lehimimizi atıyoruz. Aslında işin elektronik kısmı bu noktada bitmiş bulunuyor. Peki ben buradan sonra ne yaptım? 3D printer'dan bir kasa çıkarttım. Bu kasanın çapaklarını bir temizliyorum. Ardından kameram doğru oturuyor mu bakıyorum. Gayet güzel. Kamera modülü güzel oturuyor. Tip C soketi güzel oturuyor. Hepsini birbirine bağlıyorum. Tip C soketi 3D kalemle yerine sabitliyorum. Yerine sabitledikten sonra artık her şey kullanıma hazır halde. Arka kapağı kapattım, bağladım ve canavar gibi çalıştı. Eğer böyle benim gibi bir OTG dönüşüm sistemi yaparsanız kamerayı telefonla bile kullanabiliyorsunuz. Ancak nasıl çalıştığını göstermek için bu daha pratik olur dedim bilgisayardan ziyade. Gördüğünüz gibi gayet güzel LED'i yanıyor. Her şeyi aktif bir şekilde çalışıyor. Bir webcam'den hiçbir farkı yok. Peki neden bu şekil çok daha güzel, en azından benim açımdan? Ben laptop'tan kasaya geçtim. Ve kasaya geçtiğimde doğal olarak bir ekran kullanmaya başladım. Ancak ekranın üzerinde kocaman bir kamera bulunmasını istemiyorum. Bazen insanlarla görüntülü konuşmak gerekebiliyor. Bu durumdan kurtulmak için bunu ekranın üzerine çift taraflı bantla yapıştırıp neredeyse hiçbir görüntü kirliliği olmadan, neredeyse hiçbir alanı rahatsız etmeden incecik, şirincecik bir webcam'im olmuş oldu bu sayede. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Umarım bu videoyu izlerken sizler de benim kadar keyif almışsınızdır. Şimdiden abone olup beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.